Lekeler cildimizin özellikle hormonal dengelerindeki bozukluk sonucunda aşırı miktarda melanin üretmesiyle oluşuyor. Uzmanlar yeni nesil tedavilerin lekelerde oldukça başarılı sonuçlar verdiğini belirtiyor. Hocam melazma nedir?
Melazma, yüzde daha çok güneşe maruz kalan yanaklar, burun, alın, dudak üstü gibi bölgelerde sonradan ortaya çıkan kahverengi lekeler şeklinde görülen bir cilt hastalığıdır. Daha çok kadınlarda ve beyaz tenlilerde görülür. Hastalığın gerçek nedeni bilinmemekle birlikte deriye rengini veren melanosit dediğimiz hücrelerin aşırı çalışması sonucu ortaya çıkan lekeler olarak kabul edilir. Hastalığın nedenleri arasında ailesel yatkınlık, ultraviyole ışınlarına maruziyet, gebelik, doğum kontrol hapı kullanımı ve bazı kozmetik ürünlerin kullanımı sıralanabilir. Tedavide kullandığımız çeşitli medikal içerikli kremler, kimyasal peelingler, çeşitli enjeksiyon uygulamaları ve lazer teknolojileri tedavi kombinasyonlarımızı oluşturur. Leke tedavisinde biz dermatologların özellikle önemsediği bir konu var. Bu da hastalığın şiddetini arttırmayacak, lekeyi daha kötü yapmayacak, hastayı riske atmayacak tedavileri seçmektir. Yurt dışında uzun yıllardır leke tedavisinde başarılı bir biçimde kullanılan yeni bir teknoloji olan 650 mikrosaniye atım süreli Nd:YAG lazer sistemi leke tedavisinde kullanılmaya başlanmıştır.
Melazma tedavisinde kullanılan lazer uygulaması her cilt tonu ve renkte etkili bir şekilde uygulanabiliyor.
En önemli avantajı leke tedavisi sırasında lekenin artma riski olmaz. Diğer avantajları 4 mevsim uygulanabilen bir lazer sistemidir ve tüm deri tiplerine uygulanabilir. Genellikle biz hekimler koyu tenli kimselere lazer uygulamaktan çekiniriz. Ancak bu teknoloji sayesinde koyu tenli kişilere de rahatlıkla uygulama yapabilmekteyiz. Ayrıca 650 mikrosaniye atım süresi sayesinde hastalar işlem sırasında ağrı duymamakta ve aynı gün sosyal hayatlarına dönebilmektedir.
Hocam melazma tedavisinin uzun bir süreç olduğundan bahsetmiştiniz. Peki genelde uygulama ne sıklıkta yapılmalı?
Tedavi süresi kişiden kişiye değişmekle birlikte ortalama 3-4 hafta aralarla 4 seanslık bir süre yeterli olabilmektedir. Burada özellikle vurgulamak istediğim bütün bu tedavilerin, bütün dermatolojik hastalıklarda olduğu gibi leke tedavilerinin de uzman hekimler tarafından klinik koşullarında FDA onaylı lazer teknolojileriyle yapılması gerektiğidir.